Herkese merhaba. Bugün iş ve staj bulabileceğiniz beş farklı siteyi sizlerle paylaşacağım. Bu sitelerden bazılarını daha önce duymuş olabilirsiniz. Ama eminim arasında ilk defa duyacağınız siteler de vardır. İlk olarak LinkedIn ile başlamak istiyorum. LinkedIn muhtemelen hepinizin duyduğu bir iş bulma platformu. Bu platform sayesinde pek çok şirkete iş başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Mesela şöyle baktığımız zaman pek çok iş ilanı mevcut. T İ firmasında, Arçelik firmasında ve diğer başka firmalarda gördüğünüz gibi pek çok iş ilanı mevcut. Bunlara başvuruda bulunabiliyorsunuz. Mesela T İ'de ürün mühendisi için bir başvuruda bulunalım. Toplam iki bin küsür kişi başvuruda bulunmuş. İş alım uzmanı bu beyefendiymiş. Burada genel nitelikler, iş tanımı, ne tür yetenekler isteniyor. Bu bölümde onlardan bahsediyor. Şöyle yukarı gelelim. Kolay başvuru diyelim. Buradan e-posta adresiniz, telefon numaranız. Bu bölümde özgeçmişiniz yani C V'niz. Bu bölümde de ek sorular yani kaç yıllık ürün yönetim deneyiminiz var diyor. Mesela sıfır diyelim. İngilizce seviyenizi soruyor. Onu da doldurabilirsiniz. En son bu şekilde ön izleyerek başvuruda bulunabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi başvurumuzu gerçekleştirdik. Bu şekilde T İ, Arçelik ve daha pek çok büyük şirkete de LinkedIn kullanarak başvuruda bulunabilirsiniz. İkinci tanıtmak istediğim site Kariyernet. Bu da Türkiye'de oldukça popüler. Yani buradan da iş başvurularında bulunabilirsiniz. LinkedIn biraz daha beyaz yaka ağırlıklıyken Kariyernet beyaz yaka ve mavi yaka ikisi için de aşağı yukarı e, iş ilanlarını bulabileceğiniz bir site. Mesela ülke ve şehir olarak Eskişehir'i seçelim. Çalışma tercihi iş yerinde. Buradan yayınlanma tarihi, buradan sektör seçebiliriz. Mesela enerji diyelim, havacılık diyelim ve otomotiv diyelim. Böyle aşağı indiğimiz zaman pozisyon seviyesi, departman, çalışma şekli, eğitim seviyesi, bunları seçerek filtreleme işlemi uygulayabiliriz. Biz bu şekilde bir filtreleme uygulayalım. Görmüş olduğunuz gibi Çin Otomotiv, T İ ve daha başka firmaların iş ilanları karşımıza çıktı.
Görmüş olduğunuz gibi bu ilanlara da tıklayarak iş başvurusunda bulunabilirsiniz. Üçüncü tanıtmak istediğim site ise Yetenek Kapısı. Bu sitede iş ve staj bulabileceğiniz bir site. Zaman zaman firmalar bu siteye de ilan verebiliyorlar. Şu an pek fazla ilan yok ama kontrol ederseniz zaman zaman ilanlar açılabiliyor. Mesela buna bakalım. Gördüğünüz gibi fuar satış temsilcisi, genel nitelik ve iş tanımı demiş. Burada standlarda tanıtım yapacak birini arıyorlarmış. Mesela başvuruda bulunmaya çalışalım. Şöyle seçelim, kaydet diyelim. Evet, sağ üst köşede gördüğünüz gibi eğitim seviyesi, bölüm, sınıf ve not ortalaması ve benzeri istenen başvuru kriterleri uyuşmadığı için başvuru yapamazsınız diyor. Tabi bazı kriterler mevcut. Onları sağlayamazsanız maalesef başvuruda yapamıyorsunuz. Buradan kamu iş ilanlarına da bakabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Vakıflar Genel Müdürlüğü, Sosyal Güvenlik Kurumu, TİKA Uzman Yardımcılığı Giriş Sınavı gibi ilanlara da buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca etkinlikler oluyor. E, bu etkinliklere de başvurularda bulunabiliyorsunuz. Anadolu Üniversitesi'nde düzenlenecek olan etkinliğe bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yirmi sekiz yirmi dokuz Şubat tarihlerinde gerçekleştirecek bir etkinlikmiş. Buna da başvuruda bulunabilirsiniz. Dördüncü bahsetmek istediğim site ise Kariyer Kapısı. Bu ulusal staj programına başvurmak için bu siteyi kullanıyoruz. Bu site sayesinde staj başvurusunda bulunabiliyoruz. Genellikle devlet kurumlarında staj yapmamıza olanak sa- sağlıyor bu site. Burada şartnameler var. Başvuru aşamalarından bahsediyor. Önce E-Devlet kapısı ile formu doldurup başvuru işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Son tanıtmak istediğim site ise Vizyoner Genç. Özellikle TUSAŞ, T E İ, Aselsan gibi firmalarda staj yapmak istiyorsanız staj başvurusu yapabileceğiniz platform Vizyoner Genç. Görmüş olduğunuz gibi bu büyük firmalar dahil olmak üzere pek çok firmaya bu bölümden hem staj başvurusu hem de iş başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Mesela TUSAŞ'ın Lift Up programına başvuru yapalım. Bu bir yüksek lisans ve doktora bilimsel araştırma programıymış. Burada detaylarından bahsediyor. Başvuru kriterlerinden, puanınızı arttırabilecek kriterlerden, mesela ALES üzerinden doksan üzeri puan almak gerekiyormuş. Rol ve sorumluluklardan, sağlanan olanaklardan bahsediyor. Bunun gibi hem yüksek lisans başvurularında, hem staj başvurularında, hem de iş başvurularında Vizyoner Genç'i kullanabilirsiniz. Kısaca bu şekildeydi. İnşallah videolar size yardımcı olur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.